Sen Afrika'nın sıcak ortamında yaşa, sonra gel karla tanış. Elbette bunu yaşayacaksın.
Se vivió un momento conmovedor cuando un niño se aproximó con su
İş makinelerine sevdalı bir çocuk ve onun bu sevdasını yaşamasına oyuncak kamyonetine iş makinesiyle toprak doldurarak vesile olan işçiler.
realidad su sueño y llenaron su camión con tierra. La alegría del niño al ver su sueño haciéndose realidad fue muy conmovedor. Si consideras que los trabajadores hicieron lo correcto, suscríbete.
那个站的太高了，那个
Heyecan ve adrenalin bağımlısı insanları anlamaya çalışmamak lazım çünkü anlayamazsınız. Kim burada yürümek ister ki? Üstelik arkada uçuruma düşen kişiyi gördükten sonra.
后面那个连心站的太高了。哎呀呀！哎呀！完蛋完蛋！
Çok acıktın. Niye gittin evden? Abingil mi kapıyı açık bıraktı? He mi?
Hayvanların konuşamadığını kim söylediyse bizi çok yanlış yönlendirmiş. Konuşuyorlar ama kendi dillerinde. Evden kaçıp 3 gün sonra gelen bu kedi konuşmuyor mu şimdi?
He mi? He, nasıl buldun evi? Takip mi etti? He. Dövdüler misin dışarıda? <laughs> He, buldun ama evimiz değil mi? He.
Tavandan ses geliyor, yılan olduğu anlaşılıyor, görevli çağrılıyor. Ancak müdahale esnasında ortaya bir sürpriz çıkıyor. Kendini köpek yavrularından biri sanan ve onların yanına sığınmaya çalışan bir yavru keçi. Saldırı yok, hırçınlık yok, dışlama yok. Çok güzel bir mesaj var. Düğünlerde farklılık yapacağız diye ne yapacaklarını şaşıran damat ve gelin adayları çıtayı iyice yükseltip kostümlerini ateşe vermişler.
I got wasted, I got wasted.
Kanatların var ama gideceğin yere tramvayla gitmek istiyorsun ve sen bir güvercinsin. Nereden baksan tutarsızlık.
I keep drinking till I'm someone I don't recognize. I got wasted, I know I need to quit.